İstiyorsan onu al ama o arabanın lastiklerini de al yani.
Ya boşver ya. Alır gelir onlar başka bir yere.
<laughs> Sürünsün orospu çocuklar, sürünsün orospu çocuklar, istemiyorum. Kanka solda, sol.
Erdem kimden? Kanka bir şey.
Soldan gel, soldan gel, soldan gel.
Biri, birinci otuz puansa biz var ya rahat çıkarız.
Bak ananı sikeyim, iyi ki dönmüşüz ha, iyi ki dönmüşüz amına koyayım.
Aha. Lan nerede bunlar?
Patladım ben.
Tamam gel gel, hemen gel soldan. Oğlum
Oğlum öldük ya.
Kanka Fury'yi alsanıza.
Full kovalıyorlar bu arada.
Feyzi Kuleye doğru gel, seni alacağım, seni alacağım.
Kanka aldılar beni amına koyayım.
Kaç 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 kaç.
Eşek misin? Şu oyunu takip edin.
Durma durma durma.
He. Lan bu Feyzi değil mi?
Fevzi. Neredesin? Tamam devam et devam et. Durma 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 durma.
Takip edin oyunu amına koyayım ya.
Kanka ben gördüm de.
Samet geliyorlar.
Samet durak burada kanka. Tamam kanka gelsinler.
Arkama bak, bana bak, bana bak, bana. Vurun, yer alın, yer alın.
Bakıyoruz bakıyoruz bakıyoruz.
Bak, em koy, em koy.
Full full full.
Sik.
Tamam, şey yasnaya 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 durmayın. Nereye şey var?
Yok sağ sal onları, acıma, acıma, acıma.
Helal. Helal.
Şerler.
Otistik bu şerler amına koyayım.
Şerle.
Otistik amına koyayım.
Salak lan bunlar.
<laughs> Ulan eşek herifler.
Biz de malız, biz de malız.
Ulan eşek herifler. Ulan eşek herifler.
Malız amına koyayım biz.
Ha gördüm.
Yapma. Helalsiniz.
Son bir son bir oyunu oyna.
Canı çok az. Helal ki. Buggy ile oynuyorum.
Sen onu nereden buldun?
Support atın.
Nerede?
Kanka şurada.
O e, tepede.
Watch out! Watch out!
Ne ettiğim?
Oha. Support atın.
Ee, bak online yavaş oyna, dikkatli oyna, kayıp verme, kayıp vermeyelim.
Nereden support alayım?
Kayıp vermeyelim, kayıp vermeyelim. Helal. Oğlum bunlar kaç kişi?
Son bir. Bitirecek.
Çek.
Bir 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 son. Helal.
Oğlum sen kimi çekiyorsun lan? Sen
Ya adam geliyor.
Famas mı? Oğlum sen onu nereden buldun? <laughs>
sende
Watch out!
Aha geçiyor geçiyor. Araba geçiyor.
FAMAS mı vardı lan?
Marked a location.
Oha aç. Üç araba geçti. Lan
Biri geliyor bak bize
Aa
bir daha geçiyor.
yakın
Watch out!
gördüm gördüm gördüm. Durdular şurada.
Tarayak mı?
Watch out!
Aa durdu lan.
Watch out!
Geldi geldi taraf. Lan bu ne lan?
Tamam bana bakayım, gel gel.
Watch out!
Gel baba,
Aynen.
Lan nasıl değil mi?
gel baba.
Tamam güzeldi.
Ya bu abi mal ya.
Araba geçti lan oraya. Farklı tak. Analiz.
Aa canı sıfır evin. Beş tane vurun hem de.
Watch out!
Arabalarımız
Şuradan bak.
Watch out!
güvende değil mi?
Şurada.
Arabalarımız güvende değil mi? Çünkü lazım bize onlar.
Hmm. Güvende de. Böyle onlara... Aha geliyor lan. Oha bu ne?
Zincirler Vento.
Çıkma lan çıkma.
V N T. V N T.
V N T.
Verdin alanı buraya verdin.
Vallahi hiç yukarıya bakın da.
Kim burada?
Ben Manson'ı kesin verir ya.
Hiç öyle diyorsun.
Tam burada ya.
Manson'da bak kesin alan. Bak alan kesin Manson. Çok içime doğu sanki.
Kim burada? Ver oğlum. Ver.
Ve de o ya ortada. Aa bak dedim.
Ver. Oy.
Ananı sikeyim.
Kanka.
I G L.
Bir şey diyeyim mi? Şuraya alak mı?
Marked a location.
Kesin Manson'da. Bak kesin şöyle bir şey amına.
Aha bir buçuk dakika sonra verecek zaten alanı. Ondan sonra bir dakika daha bekleyeceğiz.
Marked a vehicle.
Bir buçuk dakika.
Gördüm Samet.
Marked a location.
Çocuk burada. Gördü bizi.
Ağaç var ya, ben göremiyorum.
Aa geliyor buggy geliyor sıkın. Oğlum var mı bu?
Aa bunlar bunlar.
Bildiğin beleş kill verdim.
F S'ydi lan o da. Ben diye ben F S.
Lan tek başına gidip hepimiz rushlayalım mı ona?
Yo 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 dur dur.
<laughs>
Sakinleş.
Oğlum bu çocuk direkt dümdüz koştu bize.
Arka sıkıyor. Herhalde.
Helal.
Baydım burayı.
Bir daha bakamaz doğrudur.
Bir şey diyeyim, bakın bakın geçirtmeyiz.
Şurası.
Bakın geçirtmeyiz kanka.
Oy.
Kanka dört yedi ya, dört
Ya.
Ay!
yedi. Nereye bay?
Nereye baydın?
Kanka şu şuraya baydım, şu arkaya baydım. Kanka o tepe güzel, o tepe biraz çukurlu. Oradan şuraya oyna, şuraya şuraya.
Haydi.
Teker alıyorum.
Oyna oyna sağa doğru oyna. Burası iyi.
Aldım.
Doğru ama iyi.
Sağlam var. Arada kalırız.
Ya oyna bir şey olmaz, oyna oyna. Oraya alacağız biz.
Oğlum oraya nereye gidiyorsun?
Bomba bombalarla gireceğiz.
Çok kastı.
Dur burada. Ay kastı kastı zaten de. Biz buraya alırsak her yere alırız şu an. Şu ilerimizdeler.
Öf ne güzel kastım be.
Çok ilerlemeyin, çok göstermeyin.
Of patladı patladı.
Bir baygın verin. Bir baygın veririz, bunlardan sikeriz.
Nerede?
Bak ilerideler kesin.
Burada bir yerde.
Yavaş yavaş çıkın. Supportlayın birbirinizi.
Oy çok karıştı.
Supportla oynayın.
Aa önümde. Dur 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 dur. Patladı büyük ihtimalle. Sola çıktı. Aa bomba atıyor.
Feyzi oynasana. Feyzi oyna oyna oyna.
Can çok az.
Tamam Feyzi arkandayım, oyna.
Bayılıyorum.
Samet.
Süper.
Adamın önünde siz varsınız, bana değil mi?
<laughs>
<laughs>
Lan solda solda durun susun bir.
Ben diyorum kim bayıldı amına koyayım.
Bir kişi daha var sus.
Bura bitti. Bura bizim şu an.
Thank you.
Kanka şu öndeki buradakiler ne kill topladı lan?
Burada bir. Burada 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 burada.
Orada mı?
Nerede?
At o bombayı. Attın o bombayı amına koyayım düştü.
Ha, bir kişi var.
İki mi? Vay ağzına koy.
Bir dedi amına koyayım senin köy.
Lan nasıl?
Harbi nasıl?
Sağlı biraz daha sağlar.
Araç?
Oynamak gerek.
Kanka
P S vurdum. Sık sık hızlı hareket.
Yavaştan ilerle, yavaştan ilerle, yavaştan ilerle.
Lan adam var, adam önümde. Dracula.
Kanka onu vururuz, tamam vururuz. Cover, beni savunun.
Dikkat et tamam. Arkandayım.
ben düştüm.
Tamam aldım.
Öyle.
Ya hayır ya.
Canavar kamyon da öldü.
Tamam çekebiliyorsan çek.
Nerem? Gelebilir misin lan bana?
Yerden nereden?
Ya Feyzi sen çok uzaksın.
Baygın. İki baygın.
Sakin oynayın. Tamam tamam be, bak online kesinlikle win çekmemiz gerekiyor maç. Kilimiz zaten iyi. Çok şey yapma, ileri gitme, geri gel, geri gel, geri gel.
Beyler yardım.
Can yok, can yok.
Helal.
Tamam aldık.
Helal.
Helalsiniz lan. Adamsınız lan.
İleriye doğru gel, ileriye doğru gel. Samet bize gel. Bize gel. Açılma, çok açıldı.
Bir şey değil. On, on leş var kanka. On leş var. Sakin oynayın.
Tamam.
Marked a location.
Win çekeceğiz bu maç, win sekiz ki.
Bir şey diyeyim mi? Samet'in oradan gitseniz de iyi bu arada.
Burada adam var.
Samet'in yeri ya evet. Samet'i gördüm şu an. Yeri atarak oynuyorsun ha. Sürün amına koyayım.
Ya nerede bu ya? Burada üç baygın, iki baygın ya.
Online gitme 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 ya gitme. Böyle.
Kanka Samet'in önden iki Meral'ı.
Araba geliyor. İki araba geliyor.
Kayada durdu onlar.
Bir kaya.
Şurada adamlar var.
Lan kaya oğlum. Kaya baygın.
Lan bana bomba geldi, bana bomba geldi. Bana bomba geldi. Yakında biri var, yakında biri var online. O arada patlar. Olan adam yakında ha.
Lan şuraya bak şuraya işte.
Yakında biri, yakında biri.
Oğlum araba öldü öldü.
Beni dinle be, birisi.
Şurada şurada bak işarette bak. Şu kırmızı arabanın arkasında.
Alana düşüyorlar lan.
Ya beni dinle be.
Aa arka geldi. İki kişi onlar.
Samet aldım.
Ya ortalık çok karıştı. Ölme Samet gitme.
Ya ben dedim size diye.
Lan Fevzi de ölmüş. Samet sakın ölme. Adam.
Helal.
Maldı bunlar.
E zaten.
Çok iyisiniz.
Abi sende kaç leş var?
Bir kill var bende oğlum.
İki yok muydu ya?
Erdem, Erdem hayır Erdem.
Aha baygın.
Helal.
İki, iki vardı bende.
Çek, çekebilir misin onu?
Gelmedi. Erdem onu çekmem lazım.
Nereye baydın? Ağacı mı baydın? Ağacı mı baydın?
Erdem yat yat
Evet.
Ağacı baydı, ağacı baydı.
Erdem yat. Alansın zaten. Yat Erdem yat.
Tamam arabayı patlat, arabayı patlat.
Erdem yapma bak. Şahan görür.
Ara şurada mı?
Ölme boşuna. Win çeksen tamam. Win çeksen tamam yeter mi zaten?
Oğlum diğer en son araçtaydı.
Ha siktir! Ananı sikeyim.
Helal lan sana.
Adamsın oğlum sen.
Ya kom.
Şey, çok fena.